Kulis'in yeni bölümünden herkese merhaba. Ali Naci Küçük'le birlikte Galatasaray gündemini değerlendireceğiz. Milli takım arasına girdik. Galatasaray'da milli takım arasına lider girdi. Galatasaray'ın performansını da konuşacağız. Çıkan haberleri değerlendireceğiz. Yine tüm gerçekleri Ali Naci Küçük'ten alacağız Galatasaray'la ilgili. Abi hoş geldin.
Teşekkürler. Hoş bulduk Emirhan.
Nasılsın?
İyiyiz. Biraz bizim de dinlenmeye ihtiyacımız var milli takım arasında. Bu ara bize de iyi gelecek.
Evet.
Takımlarımıza olduğu gibi, çünkü gerçekten de çok yoğun bir tempodan çıktık. Tabii ki Galatasaray'a dair de yine önemli ve sıcak bilgileri buradan aktaracağız. Ama ben yine bir ulusa sesleniş gibi Galatasaraylılara seslenmek istiyorum. Adım adım bizi takip edenler biliyor. Doğru bilgileri buradan aktarmaya çalışıyoruz ama programımızı beğenip ön plana çıkartırlarsa çok seviniriz. Aynı zamanda da tabii ki kanalımıza da abone olmayı unutmasınlar deyip hemen bir startı verelim.
Şimdi startı vereceğiz. Gündeme dair birkaç konu belirledik. Tabii ki önemli haberler var. Bunlarla ilgili hem teyit ettirmek istediklerimiz de var. En önemlisi Osimhen'le ilgili bir iddia atıldı ortaya. İddiayı çok fazla konuşmak istemiyorum ama Galatasaray yönetiminin bununla ilgili bir operasyonu olacak mı? Çünkü hakikaten çok doğruluğu netice olarak gözükmeyen bir haber gibi.
Şimdi çok iddia ile alakalı konuşmayı doğru bulmuyorum. Kimseye de tavsiye etmiyorum. Çünkü Galatasaray Kulübü bu konuda çok titiz bir çalışma içinde ve çok ciddi bir tazminat davası, hatta davaları açacak Galatasaray Kulübü. Çünkü Victor Osimhen Galatasaray Kulübü'nün Türk futbol tarihinde en yüksek bonservis bedeli yatırımını yaptığı 75 milyon euro bonservis bedeli karşılığında kadrosuna kattığı, Avrupa'nın da dikkatle izlediği çok büyük bir süperstar. Böylesine önemli bir isimle alakalı ortaya atılan bu iddia sonrasında Galatasaray Kulübü de çok ciddi şekilde, hatta bakanlıklarla da görüşerek, mütalaa ederek harekete geçmiş durumda. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en yüksek bedelli tazminat davası açılacak Galatasaray Kulübü tarafından. Bunu da söyleyeyim. Osimhen'e Galatasaray ne kadar verdi? 75 milyon euro.
Evet.
Ben 75 milyon euroluk tazminat davası açacağı bilgisini aldım Galatasaray Kulübü'nün. Atılan bu iddia ile alakalı gerçek dışı bir iddia zaten. Fiziksel olarak da böyle bir durum söz konusu olsa Victor Osimhen forma giyemez. O yüzden Galatasaray Kulübü bu konuda çok titiz, hassas ve son derece öfkeli ve yakın zamanda da zaten bu konu fazlasıyla gündem olacaktır. Galatasaray Kulübü dediğim gibi tarihin en yüksek bedelli tazminat davasını açmaya hazırlanıyor.
Galatasaray yönetimi Osimhen'in bonservisini almak için birçok kaynak arayışına <laughs> girmişti. Yani bir bakıma da bu tazminat davası.
Bu da bir esprili bir bakış açısı, evet, doğru söylüyorsun.
Evet abi, neredeyse Osimhen'in bonservisini karşılayacak. Tabii ki sonuca bağlı.
Ya tabii ki yani burada Galatasaray'ın tavrı bir anlamda böylesine önemli bir yatırımın yapıldığı, Türk futbolu adına da bir değer addeden Osimhen'le alakalı Avrupa futbolunda da değerine zarar verecek, sekteye uğratacak asılsız iddia sebebiyle bir anlamda bu hamlesiyle öfkesini de dile getirmiş olacak.
Galatasaray'da osimhen geçtiğimiz milli takım arasında sakatlanmıştı abi. Ondan sonrasında sakatlık süreci sürdü. Liverpool maçıyla sahalara döndü. Orada da yine ufak kramplar yaşadı. Beşiktaş maçında da sahadaydı. Şimdi bir milli takım arası daha. Daha sonrasında herhalde artık tamamıyla Galatasaray santraforu ona emanet olmuş olacak herhalde.
Ve %100 yani Galatasaray'ın artık 3. bölgedeki başrolü doğal olarak Victor Osimhen. Çünkü sadece işte iki tane yüksek eforlu antrenmanla çıktı Liverpool maçında kalite olarak, atletik performans olarak, Galatasaray'ın oyun kurgusu olarak nedenli pozitif katkı sağladığı ortada ve hazır olmayan bir Osimhen'in bu şekilde yaptıklarını konuşuyoruz. Beşiktaş maçında da yine tek antrenmanla, onu da söyleyeyim, tek antrenmanla Beşiktaş derbisine çıktı Victor Osimhen. Yani çok özel, Galatasaray'ı bence rakiplerine göre üstün kılan en önemli isimlerden bir tanesi Victor Osimhen. Bu milli takım arasından sonra yavaş yavaş bence Osimhen'in aynı geçen sezon olduğu gibi konforunu daha net şekilde Galatasaray yaşayacaktır.
Şimdi Galatasaray...
Buradan Icardi'ye geçeceğim sanki, ben öyle hissettim.
Evet. Tam olarak öyle yapacağız. Çünkü birbirleriyle ayrı konuşmamız mümkün değil Osimhen'le Icardi'yi. Galatasaray'ın en önemli ikilisi. Icardi sakatlığı sırası boyunca bile Galatasaray taraftar tarafından asla ikinci planda görülmedi. Ama şimdi Osimhen'in dönüşü, Icardi'nin de tam anlamıyla gol noktasında çok iyi olması ama fiziksel olarak tam kapasiteyle oynayamaması biraz bence Galatasaray taraftarının gözünde Icardi'yi ikinci plana düşürüyor. Icardi ile ilgili sözleşme konuları da var. Sezon sonu sözleşmesi bitecek. Galatasaray yönetimi nasıl bir yol izleyecek? Icardi bulduğu forma sürelerinden memnun mu bir de?
Ya tabii ki Icardi bir süperstar ve yedek kalmayı hiçbir zaman kariyeri boyunca kabullenmeyen ve bu yüzden de Paris Saint-Germain kulübünden ayrılma kararı alan bir futbolcudan bahsediyoruz. Her zaman o başrolde olmayı seviyor, başrolde olmayı hedefliyor ve tabii ki Icardi'nin şu anki tablodan mutsuz olması kadar doğal bir şey yok bana göre. Ama şunu unutmamak lazım. Yani Icardi bu takımın kaptanı. Fakat her yaptığı doğru ya da bazı yanlışlarının bu kadar çok polemik haline getirilmesi de Icardi'nin reytinginden kaynaklandığını düşünüyorum ben. Yani içeride Icardi krizi diye bir şey yok. Icardi mutsuz mu? Mutsuz. Yedek kaldığı için mutsuz. Evet. Icardi ısınma çalışmalarına çıkmadı.
Okan Buruk onunla da ilgili açıklama yaptı. Sen hocaya katılıyor musun? Bahaneyi geçerli buluyor musun?
Hayır, bulmuyorum. Çünkü bir kere bir oyuncuya yer verdiğinizde o zaman yarın bir gün takımın kaptanı ısınmaya çıkmıyor. Yedek kaldığında yarın bir gün Leroy Sané de çıkmaz, Yunus da çıkmaz, belki de Arda Ünyay da çıkmaz. Çünkü örnek aldıkları takım kaptanı yapıyor bunu. O yüzden doğru bir yaklaşım tarzı olarak bulmuyorum. Ama Icardi işte ısınmaya çıkmadı, sahaya girdi, kaptanlık bandını almadı, takım sevincinde karede değildi ve sonrasında sosyal medya hesabından paylaşım yapmadı. Bunlar bir yanlış mı? Net bir şekilde yanlışlar silsilesi.
Yanlış.
Ama içeride Icardi krizi var mı? Icardi takımı mı örgütledi? Atıyorum Icardi resmi çekti, kazan mı kaldırdı? Böyle bir durum yok. Ama Icardi'nin gerçekten de bir süperstar olması sebebiyle, bu takımın bence en reytingi yüksek oyuncusu olması sebebiyle çok konuşuluyor kriz olayları. Yok. Ama bundan sonraki süreci Icardi'nin kendi belirler. Performansıyla, tavrıyla, yaklaşımıyla, liderliğiyle. Şimdi Galatasaray'ın gündeminde Icardi ile alakalı kontrat gibi bir durum söz konusu değil. Gündemde şu an böyle bir şey yok. Ancak Ocak ayından sonra 2026'nın konusu Icardi'nin konusu Galatasaray'da. Performans verirse, liderlik yaparsa takıma her zaman olduğu gibi bence yapacak da. O zaman kontrat alma ihtimali var. Ama işte bugün bakıyorum ben sosyal medyaya, Icardi ile yollar ayrılacak, Ocak'ta gidiyor. Bu da yalan. Icardi'ye yeni sözleşme teklif edildi. Şu kadar rakam verildi. Bu da yalan. Bir Icardi gündemi yok şu anda Galatasaray'da. Ha, şunu da söyleyeyim. Normalde hep altını çiziyorum. Icardi için sahalara geri dönüş süresi az az miktarda süre alacağı zaman Eylül ayının sonuydu. Ekim ayında fit olarak dönmesi hedefleniyordu Ekim ayının sonunda. Icardi 2 ay öncesinden neredeyse sahalara döndü. Ve şu an Icardi penceresinden sahada olma gerekçesi şu. Yani ben zaten oyundaysam gol atıyorum. Ama bu bakış açısı da bence Icardi penceresinden bakış açısı da doğru değil. Çünkü burada şu an fiziksel olarak Victor Osimhen takım oyununa olan katkısı olarak çok önünde.
Futbol biraz da değişti tabii ki. Galatasaray'ın da Osimhen'den aldığı performansla Icardi'den aldığı performans farklı. Tabii ki ceza sahası içinde ben Icardi ile açıkçası Osimhen'i kıyaslayamam ama şu an Galatasaray'a kattıkları, oyununa kattıkları Osimhen'in daha fazla.
%100. Şunu da belirteyim. Yani Okan Hoca'nın hala planlarında Mauro Icardi var. Hani 3 maç üst üste yedek kaldı diye işte Icardi Galatasaray'ın ana planında yok düşüncesi ve fikirleri de doğru değil. Belki de Kasım-Aralık dönemlerinde Galatasaray çift santrafor oynarken de izleyeceğiz, izleyebiliriz. Ama bunun yanıtını Icardi verecek.
Evet, yani sakatlanmadan önceki hali ise.
Icardi fit olup, tabii Icardi fit olup hazır hale gelirse o zaman Okan Hoca çift santrafor, Osimhen arkası Icardi. Ama çift santrafor derken şunu söyleyeyim. Icardi'yi bağlantı oyuncusu olarak oynatmayı düşünüyor Okan Hoca.
Şimdi Galatasaray'da Icardi ile birlikte forma şansı ve süresi azalan oyunculardan bir tanesi de Leroy Sané. Son 2-3 maçtır yedek kulübesine tabiri caizse hapsolmuş durumda ama sen onun haberini yapmıştın. Sané mutsuz değil, Galatasaray'la ilgili bir mutsuzluğu yok diye. Derbide ilk 11 oynamasını bekliyorduk. Derbide de Okan Hoca Sané'yi oynatmadı.
Evet.
Ona rağmen Sané'nin tutumu nedir abi, onu sorayım. Çünkü hani forma süresi ciddi şekilde düştü son 2-3 maçta.
Yani bazen bazı şeyleri çok yapmak istersin ama daha fazla geri teper. Hayatta da böyledir. Leroy Sané'nin şu an Galatasaray'da yaşadığı da bu. En azından bunu kafaya takmış durumda.
Gamsız bir oyuncu değil. Örnek işte yakın geçmişinden Galatasaray'ın Hakim Ziyech gibi değil Leroy Sané. Hani daha iyisini yapmak istiyor.
Zaha gibi değil.
O patlama maçına imza atmayı istiyor ama bir türlü başaramadı bunu. Galatasaray'da. Başlangıç performansı olarak Galatasaray kariyerinde Zaha ve Ziyech'in çok gerisinde kaldı. Ama karakter, takımdaşlık anlamında onların çok önünde. Ben Kemerburgaz'da kimle konuştuysam Leroy Sané hakkında negatif yönde herhangi bir şey duymadım. Özellikle İlkay'ın burada olması çok değerli. Bir de Leroy Sané geldiğinden bu yana, Türkiye'ye geldiğinden bu yana ailesi henüz İstanbul'a taşınmadı Leroy Sané'nin ama önümüzdeki ay ailesi ve çocuğunun da buraya geleceği bilgisini aldım ve şu anda Leroy Sané'ye ailesiyle yaşayacağı bir daire, belki de kimine göre malikane bakılıyor. Şu anda aylardır Raffles Otel'de kalıyor tek başına Leroy Sané. Ya bunlar da oyuncuları biraz mental anlamda etkileyen noktalar.
Evet.
Ama ben Leroy Sané'nin gerekli patlamayı ve çıkışı yapacağını düşünüyorum. Kaldı ki işte Almanya'da o zaman pazartesi günü de son dakika olarak vermiştik özel haber olarak. Bunu Leroy Sané de Galatasaray Kulübü de bizim haberimizden sonra doğruladı. Orada da Oktoberfest'te de bir Bayern taraftarının işte Türkiye ve Galatasaray'la alakalı Leroy Sané'ye yaptığı ne diyeyim sözlü saldırı sonrasında Leroy Sané'nin de bir tepkisi olmuştu. Bayernliler dahi aslında Leroy Sané'nin hala Türkiye'yi tercih etmesini, Galatasaray'ı tercih etmesini kabullenememiş durumda. Büyük bir oyuncu Leroy Sané. O yüzden ben burada zaman zaman görüyorum bidon yakıştırmaları falan. <laughs> Asla bir transfer bidonu olmaz bence Leroy Sané.
Yok daha. Ve çok erken. Yani İlkay'ın burada olması dediğin gibi çok büyük avantaj. Şu anda bence milli takıma gitmemesi de çok büyük avantaj. Bu 2 haftalık süreçte biraz bence ona rehabilitasyon gibi kullanılabilir. Okan Buruk'un özellikle milli takım arasından sonra ve artık hani milli takım aralarında bitiriyoruz. Leroy Sané'yi daha yoğun bir şekilde, daha etkili bir şekilde kullanacağını düşünüyorum.
Süper Lig'de bence Süper Lig'de kazanmaya çalışacak Okan Hoca Leroy Sané'yi.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde şimdi kim önümüzdeki maç? Bodo maçı. Bodo maçında Leroy Sané oynamaz. Ama Süper Lig'de bence Leroy Sané'ye şans verip kazandıktan sonra, onu kazandıktan sonra, o patlama maçına imza attıktan sonra düzenli olarak forma şansı bulabilir.
Başakşehir maçı. Sonrasında zaten ondan da formanın alınması kolay değil.
Tabii.
Yani o formu bulduktan sonrasında çok zor yani.
Ya kendi seviyesine çıktıktan sonra zaten
Şimdi Galatasaray'da en iyi performanslardan bir tanesi 2-3 ilk 11 maçına çıkmasına rağmen Singo'daydı. Hem fizik kalitesi hem aslında o boya, kütleye göre topla ilgili yetenekleri, becerileri ama sakatlandı Singo. Sakatlığı 3-4 hafta deniliyor. Ne zaman döner sahalara?
doğru 4-6 hafta aslında Singo'nun yaşadığı sakatlığın tedavi süresi ama bu tabii ki oyuncunun tedaviye vereceği reaksiyona göre, yaşına göre, atletizmine göre değişebiliyor. Bu noktada da Galatasaray Teknik Heyeti'nin ve Sağlık Kurulu'nun optimist baktığını söyleyebilirim bu tabloya. Ve hedeflenen süreç, karşılaşma, daha önce de söylemiştim, Ajax mücadelesi. Bu ne demek oluyor? Başakşehir, Göztepe, Trabzon lig maçı.
Bodo Glimt Şampiyonlar Ligi maçı ama ben geçen sohbet ettim birçok içerideki isimle, önemli değerli isimle. Aslında Bodo maçında Singo'nun olması gerekirdi. Çünkü Bodo gerçekten çok atletik, hatta koşu mesafesi 130-135 kilometre bandında koşan bir takım.
Evet, çok fazla.
Ve Galatasaray takımı içinde de atletik performans olarak belki Bodo'ya o tonda yanıt verecek 2-3 oyuncudan bir tanesiydi Singo. O maçı %100 kaçıracak, onu söyleyeyim. Osimhen bir süreç olabilir. Yani Bodo maçında oynayamayacağı için Okan Hoca bence Trabzon maçında da Singo'yu riske atmayıp Şampiyonlar Ligi'nde direkt Ajax deplasmanında forma verecektir diye düşünüyorum. Hedeflenen karşılaşma Singo için Ajax mücadelesi. Senin de dediğin gibi gerçekten üst üste çok iyi maçlar çıkarttı Singo ve Galatasaray yöneticileri iyi ki Okan Hoca'yı dinleyip Singo'yu almışız diyor bugün.
Akanji yerine.
Ve kontratındaki o 60 milyon euroya serbest kalır maddesi de çok net bir şekilde doğru. Hatta o süreci en net şekilde biz burada anlatmıştık herkes Akanji derken.
Evet.
Bugün de iki Akanji değil Singo'yu almışız diyor Galatasaray yöneticileri. Çünkü o gün masada Galatasaray Singo'yu ve Monaco'yu ikna etmeye çalışırken Newcastle, Everton ve Borussia Dortmund gibi kulüpler Singo'yu kadrosuna katmaya çalışıyordu. Bence Singo Liverpool maçında olduğu gibi 2-3 tane daha Şampiyonlar Ligi'nde o tonda, o performansta, o verimlilikte karşılaşma oynadığı takdirde çok rahat bence o 50-60 milyon euroluk teklifleri alacaktır. Singo sakatlandığı için İstanbul'da tedavisi burada başladı. Hiç milli takım kampına, kafilesine vesaire de gönderilmedi. Bunu da söyleyeyim. Çünkü zaman zaman muhatap olduğunuz milli takım yetkilileri direkt olarak gelmesini istiyor oyuncunun. Milli takım doktorlarının kontrol ettikten sonra, teşhis koyduktan sonra kafileden çıkarıyorlar. Ama burada da Fil Dişi Sahilleri, milli takım staffı da, ekibi de anlayış gösterdi, evet.
Anlayış gösteriyor. Abi milli takım araları genelde böyle yerli oyuncularla, hocalarla yeni sözleşme görüşmeleri yapılacağı zaman yöneticilerin ana odak noktaları oluyor. Şimdi Okan Buruk'la ilgili de böyle sözleşme haberleri çıktı. Galatasaray'ın Okan Buruk'la ilgili var mı bir planı? Çünkü hoca son 3 yılın şampiyonu. Bu sezon belki Şampiyonlar Ligi'nde son 16 oynayacak, belki çeyrek final oynayacak. Galatasaray yönetiminin Okan Buruk'la ilgili tutumu nedir?
Rekorların adamı bence Okan Hoca. Yeni nesil imparator demiştim ben birçok programda Okan Hoca için. %100 de arkasındayım hala. Birçok Süper Lig'de rekor kırdı. Galatasaray 3 yıl üst üste şampiyon yaptı ama Sayın Başkan Dursun Özbek'in aslında bazı çizgileri vardı.
Görev süresi boyunca hep teknik adamlarla kontratlar imzaladı ama Okan Hoca'ya son dönemde yapılan bu eleştiriler, baskılar, presler, yaratılan tablo sonrasında ilk kez Dursun Özbek teamüllerinin dışına çıkacak. Normalde Mayıs ayında, Mayıs 2026'da Galatasaray Kulübü'nde bir başkanlık seçimi gerçekleştirilecek ve Sayın Başkan herhangi bir, ne diyeyim, Allah korusun bir problem olmadığı sürece de görevine devam etmeyi planlıyor. Aday da olacak 2026 Mayıs ayında yenilenmiş yönetim kurulu listesiyle. Aslında Sayın Başkan'ın düşüncesi göreve geldikten sonra Mayıs 2026'da direkt olarak oturup Okan Hoca'yla sözleşme imzalamaktı. Yine görev süresi boyunca, başkanlık görev süresi boyunca ama özellikle bu Alanya, Frankfurt maçları sonrasında Okan Hoca üzerinde yaratılan baskı, sanki yönetimin bir güven erozyonuna girdiğine dair oluşturulan kamuoyu sonrasında Sayın Başkan yöneticileriyle de görüşüp Okan Hoca ile yeni bir sözleşme imzalama kararı aldı ve nitekim de 1+2 yıllık, yani bu sezon artı 2026 Mayıs ayından itibaren Sayın Başkan'ın tekrar göreve seçilmesi halinde süresi 2 yıl olacak. 1+2 yıllık, totalde 3 yıllık bir kontrat daha yapılacak Okan Hoca'yla ve ücreti de 4 milyon euro bandına çıkarılıyor TL karşılığı olarak. Burada zaman zaman eleştirmişlerdi ama ben hep söylemiştim, menajerlerin görevi futbolcularının, çalıştığı futbolcuların her zaman menfaatini düşünmektir. Ona en iyi kontrat almayı sağlamaktır. Okan Hoca'nın sözleşmesinde o eleştirilen temsilci Cenk Melih Yazıcı'nın getirdiği bir madde ışık olarak alınacak ve Yunus Akgün'e yapmıştı bu sözleşmeyi Cenk Melih. Her sezon TL bandında dövizin, daha doğrusu TL'nin değer kaybetmesi halinde o farkı Galatasaray Kulübü Okan Hoca'ya ödeyecek. Yani her sezon Okan Hoca güncel kura göre sezon bittiğinde 4 milyon euro Galatasaray Kulübü'nden yıllık gelir elde edecek. Bence bunu da sonuna kadar Okan Hoca hak ediyor.
Dursun Başkan da bu görev süresi boyunca zaten 3 yılı birlikte geçirdiler. Önümüzdeki seçimi kazanması halinde de başkanlık süresince Okan Buruk'la çalışmak istiyor. Bu konuda herhalde başkan için noktadır.
Çok net. Bu çatlak sesleri de bu şekilde kesmek istiyor Sayın Başkan. Ben bu kararı da doğru buluyorum açıkçası.
Şimdi Dursun Başkan'ın Galatasaray'da yaptığı en önemli operasyonlardan bir tanesi maddi konular bence. Sürekli bir ek gelir, sürekli bir para kaynağı bulma çalışması ve bunu başarması bence ikinci başkanlık döneminin en olumlu taraflarından bir tanesi. Galatasaray yine bir para kaynağı arayışında, bir para kaynağı oluşturmaya çalışıyor. Onunla ilgili de bir operasyon olduğunu söylemiştin yayın öncesi. Nedir detayları abi?
Çünkü Galatasaray yetinmiyor. Galatasaray çok daha iyisini hedefliyor. Eğer ki Şampiyonlar Ligi'nde ilk 24'e kalmayı başarırsa Galatasaray ara transfer döneminin son günlerine denk geliyor ama Burada insanların kaçırdığı bir nokta daha var. Onu da önümüzdeki hafta konuşuruz. Ciddi takviyeler yapmak istiyor. Hani Liverpool maçı nasıl spektaküler bir galibiyet diyorduk. Aynı Osimhen gibi spektaküler bir transfer hamlesi de Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkmayı başarırsa yapmayı hedefliyor. Bu noktada da gelirlerini her zaman çok daha üst noktaya taşıma hedefi ve arzusu var. Bu noktada da Sayın Başkan yakın zamanda bugün şu an saat 13.39 Divan Kurulu başladı. Belki bugün Divan Kurulu'nda, belki daha sonraki toplantılarda Sayın Başkan açıklayacak. Galatasaray Kulübü'nün çok önemli bir şirketi daha olacak. Mağazacılık AŞ şirketi halka arz olacak. 500 milyon dolarlık bir şirket haline getiriliyor. Bu noktada da bütün adımlar, resmi prosedürler tamamlanmış durumda ve halka arz sonrasında da Galatasaray çok önemli bir gelir kalemine daha imza atmış olacak. Burada da Sayın Başkan'la birlikte hem Sayın Abdullah Kavukçu hem de mağazacılık bölümüne çok uzun süredir yoğun mesai veren Hakan Kemal Sarıöz'ün de çok büyük bir payı var. Yani Galatasaray 500 milyon dolarlık bir şirkete daha sahip oluyor. Önümüzdeki günlerde de zaten hem kamuoyu hem de taraftar bu konuda bilgilendirilecek Galatasaray tarafından.
Ali abi ağzına sağlık. Şimdi Başakşehir karşılaşması olacak Galatasaray'ın ama tabii ki onu gelecek hafta değerlendirmeyi planlıyoruz. Milli takım arasında olabildiğince Galatasaray'la ilgili özet geçmeye çalıştık, bilgileri vermeye çalıştık. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Ben teşekkür ediyorum. Aynı zamanda tabii ki bir kez daha sesleneyim. Yayını beğenirse Galatasaraylılar çok mutlu oluruz. Herkese selamlar. İyi haftalar olsun.
İzleyicilerimizden ricamız videoyu beğenmeleri ve kanala abone olmaları, yorumlarını da bekliyoruz.